Öfke nöbetleri ve sonuçları. Gün geçmiyor ki yeni bir kadına şiddet haberiyle üzülmeyelim, sarsılmayalım. Cinayetler, dayaklar, tacizler, tecavüzler, yaralama ve bıçaklama olayları. Ve bunları yapanlar da maalesef çoğu zaman ya kocalar, ya kardeşler, ya babalar ya da sözde sevgililer. Kadın kısmı onların malı ya, hem severler hem döverler. Geçenlerde bir danışanımın erkek kardeşi tarafından bıçaklandığını ve hastaneye kaçırıldığını duyunca beynimden vurulmuşa döndüm adeta. Kıza ayrı üzüldüm, oğlana ayrı, çocuklarından biri hastanede, biri hapishanede olan anneye ayrı. Kızcağız annesiyle birlikte bana geldiğinde kardeşinin saldırgan ve anormal tutumlarından kendisine defalarca şiddet uygulandığından bahsetmişti. Anneye oğlunun psikolojik açıdan ciddi boyutta rahatsız olduğunu ve acilen doktora götürülerek tedavi edilmesi gerektiğini söyleyerek uyardım. Kabul etmiyor, ne yapayım dedi. Anne, maneviyatı kuvvetli, muhterem bir insan. Ancak tek başına mücadele etmekten çok yorgun düşmüş bir kadın. Zira eşi içki müptelası olmuş bir baba örneği. Baba oğul evde çatışma yaşamışlar, eşiyle ve çocuklarıyla zamanında ilgilenmeyen baba, evlat katili olmamak için fedakarlık yapıp evi terk etmiş. Hadiseden sonra yakalanan ve tutuklanan genç, ne yaptığının farkında olmadığını, sürekli sesler duyduğunu söylemiş. Bunlar anlatılınca dizi oyuncusu Orhan Şimşek geldi aklıma. Geçen sene babasıyla birlikte Adıyaman menzile doğru giderlerken yolda tartıştıklarını ve daha sonra babanı öldür diye bir ses duyduğunu, bunun üzerine babasını öldürdüğünü dile getirmiş verdiği ifadede. Daha önce kendisine bipolar bozukluk teşhisi konmuş.